Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle gündüz kuşağında tekrar beraberiz. İlk olarak uzay. Türkiye. TürkSat 6A uydumuz için geri sayım başladı. Yükleme faaliyetleri başladı. Ne yüklemesi ya? Devasa uçağı görüyorsunuz. Antonov. Ukrayna'nın dev kargo uçağı Antonov Türkiye'ye geldi. Ukrayna'dan geldi ve yüklemeye hazır. TürkSat 6A Antonov uçağına yüklenip Amerika'ya gönderilecek. Amerika'da fırlatılma işlemi yapılacak. Şimdi TürkSat 6A bizim için neden önemli? İlk kez yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz haberleşme uydumuz. Tam bağımsız Türkiye diyorum ya, haberleşmede de tam bağımsız Türkiye noktasında uydularımız önemli. Bugüne kadar hep başkalarının yaptığı uyduları, haberleşme uydularını gönderiyorduk. Ama artık tamamen kendimize ait, bizim mühendislerimizin, teknisyenlerimizin geliştirdiği, yaptığı 6A. Amerika'da, Florida eyaletinde Cape Canaveral uzay istasyonunda göğe, uzaya fırlatılacak. Şimdi bu uzaya fırlatma işini de kim yapacak? Hepimizin yakından tanıdığı, çokça konuştuğumuz Elon Musk. Tesla'nın sahibi, Twitter'ın, X'in sahibi, SpaceX'in sahibi, birçok firmanın, büyük firmanın sahibi Elon Musk. Uydu bugün Ankara'dan uçağa yerleştiriliyor. Amerika'ya gönderilecek. Ankara'dan gönderilecek olan uydumuzla beraber 8-15 Temmuz tarihlerinde TürkSat 6A haberleşme uydumuzun uzaya gönderilmesi planlanıyor, hedefleniyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, mübarek olsun. İnşallah vakti ve saati geldiğinde kendi fırlatma merkezlerimizde uzaya fırlatırız. Bugün Amerika ya da Rusya'nın tesisleri ama yarın bir bakmışsınız ki Türkiye'de kurulacak olan tesisler. Türkiye biraz sıkıntılı ama niye? Çünkü hani böyle uzaya gönderilme açısından bir mail, bir açı, ne bileyim ben, bir koordinat lazım. Bu koordinatlara en uygun yerlerden biri ise Somali, diğer taraftan Kazakistan. Belki buralarda kurulacak ortak çalışmalar, ortak üslerle beraber Türk uzay üssü, uzaya fırlatma üssüyle beraber bu adımlar inşallah bizde de olacaktır. Her şeyin bir vakti ve saati var. Bunu yapamıyorduk, bunu da yaptık. Haberleşme uydumuzu yaptık. Roketleri fırlatacağımız uzay üssümüzü de yaparız Allah'ın izniyle. O zaman devam. Ukrayna Başkanı Zelenski bugün ilginç bir açıklama yaptı. Aslında herkesi şaşırttı. Zelenski Filistin noktasında, İsrail noktasında net duruşunu, Ukrayna'nın net duruşunu dünyaya duyurdu. Ukrayna iki devletli çözümü destekliyor. Ukrayna iki devlet tanıyacak. İsrail ve Filistin. Bu açıklamayı yaptı Ukrayna Başkanı Zelenski. Aferin la Z, uzunca bir zaman sonra ilk kez doğru bir şey konuştun. Arada bir böyle doğru konuşmalar oluyor. Hani şimdi şunu soranlar olabilir ya, bu Zelenski ilk başlarda Rusya Gazze'yi destekliyor diye, Filistin'i destekliyor diye Ukrayna'yı destekliyordu. Ne oldu da oldu bir anda hop 360 derece döndü ve Filistin devletini, İsrail devletini tanıyacağını duyurdu. Hani İsrail'i zaten tanıyorlar da Filistin devletini tanıyacağını duyurdu Ukrayna Başkanı.
İş tamamen duygusal. Baktı ki İsrail Gazze'de bir batağa saplandı. Çıkamıyor. Ve Avrupa'dan ve Amerika'dan ve birçok yerden İsrail'e karşı büyük tepkiler var. Daha büyük tepki almasın diye ve İsrail'e ayrılan Amerikan kaynaklarının, Avrupa kaynaklarının daha çok oraya gitmemesi için İsrail'e gidecek olan yardımların Ukrayna'ya gelmesi adına bu açıklamalar Ukrayna Başkanı zemini hazırlıyor. Ben buradayım, bana gönderin paraları. Ne ya? İsrail'den önce ben vardım. Ben burada Ruslarla vuruşuyorum. Bana gönderin. Mesajı. Ula. Zelenski ve para demişken orayla ilgili bir konuyla devam edelim. Zelenski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkisi. Nasıl ya? Bir dakika. Zelenski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni mi tanıyor falan? Yok, öyle değil. Zelenski kendi şirketi üzerinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde adımları ve hamleleri olduğu Avrupa basınına yansıdı. Bu haberlerde bu iddialar neler? Ukrayna Başkanı Zelenski'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir oteli satın aldığı, işte o yaklaşık 150 milyon poundluk, 150 milyon sterlinlik otel bunu satın aldı. Kumarhaneli bir otel. Zaten Kıbrıs'ta otellerin hemen hemen hepsi kumarhaneli otel. Ufak oteller hariç. Böyle bir iddia Yunan basınında ne oldu ne bitti ama olay şu ki dünyanın gözü, küreselcilerin gözü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İngiltere ve dünyanın en büyük zenginlerinin dergisi olarak adlandırılan Forbes dergisi 2 yıldır 3 yıldır üst üste Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni reklam yapıyor. Nasıl reklam yapıyor? Dünyada en uygun mülk alınacak yer. Paran varsa mülkünü git Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden al haberleriyle zenginlerin dergisi, küre kafaların dergisi Forbes devamlı şekilde haber yapıyordu. Ve şimdi de Yunan basınında ortaya atılan iddia Zelenski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kumarhaneli bir oteli 150 milyon pound'a sterline satın aldı haberi. Doğru değil, ilerleyen günlerde ortaya çıkacaktır. Hani şimdi şunu da soranlar olabilir ya, bu Zelenski devlet başkanı, Ukrayna'nın başkanı, 150 milyon sterlin ki az uz bir para değil. Bu paranın menbaı nereden geliyor, kaynağı nereden geliyor Zelenski'ye? Sen bir memursun yani, sonuçta devlet başkanısın, bir maaşın var falan. Artık bunun cevabını da siz verin dostlar, yorum kısmında yazın. Zaten konuyu az çok biliyorsunuz. Bakalım bu iddialara Alman'ın Hansı Helgası, Almanya, İngiltere, Fransa, Amerika ne diyecek? Devam. Almanya demişken orayla devam edelim. İlginç, garip grup bir haber diyeceğiniz bir haber. Hani yapmasak olmaz. Sebep? Çünkü bunlar insanlığı nereye götürdüğünün bir göstergesi. Almanya'da kanalizasyon suyundan içecek yapılmaya başlandı. Ha?
Bir dakika. Ne diyorum Bilal Feyza? Yanlış duymadınız. Almanya'daki pokların sidiklerin geçtiği kanalizasyon suyundan onları alıyorlar. Arkada videoyu görüyorsunuz. Hem de bunu Alman devlet televizyonu paylaştı büyük bir gururla. Kanalizasyon suyunu alıp bardaklara koyuyorlar ve ondan içecek drink drink yapıyorlar. Kafalar 1 milyon Alman'ın Hans'ında Helgas'ında. <laughs> Ve büyük Allah sizi reziller. Hani tamamen pok için lafının vücut bulmuş hali, hayata geçmiş uygulaması Almanya'da başladı. Hem de bunu içenler büyük bir gururla, büyük bir sevinçle, heyecanla içiyorlar. İşte vücudumuz arınıyor, temizleniyoruz. Lan poklu su içiyorsun. Neyi arınıyorsun? Biz boş yere demek ki yıllarca inekçi Hindulara ya işte o boklu suyun içinde yüzüyorlar, içiyorlar, bilmem ne yapıyorlar diye onlara kızıyorduk. Medeni Avrupa, medeni Almanya onlardan bin beter işler yapmaya başladı. İçine işte bardağı alıyor, içine birkaç dokunuş yapıyor. Bilmem kimyasal biyolojik işlemlerden makinelerden geçiyormuş da temizleniyormuş. Ondan sonra onu içiyorsun. Lan <laughs> içtiğin belli, çıkan yer belli. Allah. Ulan sizi Allah. Çakıldaklılar. Çakıldaklarını da <laughs> yudumlamaya başladılar. Küreselci kafalar sevgili dostlar, küre kafalı dünyada insanları öyle bir şekle doğru alıştırıyorlar ki yiyeceği, içeceği, temiz gıdayı, temiz içeceği sadece seçilmiş insanlar ulaşacak. İşte bu Almanya'nın normal vatandaşları, insanları, Avrupa'nın normal vatandaşları, dünyanın normal vatandaşları onların istediklerini yiyip içecek, onların çıkardıklarını, o poklu suları yiyip içecek. Böyle bir düzene doğru insanoğlunu alıştırıyorlar. Bakın bunlar böyle sıradan bir haber değil. Bunlar bilinçli olarak haberleştiriliyor. Bunlar bilinçli olarak insanlığın gözü önüne getiriliyor ki onu göreceksin, göreceksin, göreceksin. Bir de devlet televizyon haberi yapmış ve ardından normal bir şeymiş gibi karşılayacaksın. Aa tamam ya, bana bir bardak oradan işte Bavyera eyaletinin poklu suyundan gönder, sidikli suyundan gönder, yeter ben işimi görürüm babında. Ne diyek? Afiyet olsun Hans, Helga. Çakıldaklardan demişken çakıldakların merkezi Fransa. <laughs> Çakıldaklı Fransa şimdi Yunanistan'ı, Yunan subaylarını ağırlamaya hazırlanıyor. 120 Yunan subay, astsubayı Fransa'ya gidiyor. Fransa'da arkada gemiyi görüyorsunuz. Fransa'nın Yunanistan için ürettiği Belharra cinsi savaş gemisinde eğitimler başlıyor. Yaklaşık 10 ay sürecek eğitimlerin ardından Mart 2025 yılında Fransa Belharra cinsi savaş gemisini Yunanistan'a teslim edecek. Tabi Yunan'a manşet şu. Oy, biz Paris'e gidiyoruz. Askerlerimiz, kahraman askerlerimiz Paris'e gidiyor. Fransa'nın dünyaya diz çöktürmüş savaş gemisinde eğitimler alacak ve savaş gemimizi kullanmaya başlayacaklar. Belharra cinsi savaş gemisi Türklerin kabusu olacak. <laughs> <laughs> Tamam, tamam yavrum. Tamam sensin canım, sensin. Gel al da gel. O gemiyi al da gel. Yetmez birkaç gemi daha getir. Hatta denizaltı getir. Getir. Getir canım getir. Bizde boy boy Zirtaki tıpaları hazır. Ayrıca Yunanistan bu satın aldığı savaş gemilerini bir taraftan Fransa'dan sıfır savaş gemisi yaptırıyor, Belhara cinsi. Diğer taraftan Amerika'dan sahibinden az kullanılmış savaş gemileri satın alıyor. Yani Amerika artının sırtını Zirtakilere kaktırıveriyor. Öyle diyeyim size, gazzuatı veriyor. Bu gemileri, bu denizaltılarını, bu tüm sistemlerini Girit'e konuşlandıracak. Ve Girit Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde Türkiye'nin önünde bir bariyer olacak. Türkiye-Libya MEB Antlaşması, Türkiye-Libya Mavi Vatan konsepti çerçevesinde ve ayrıca Kıbrıs'taki gelişmeler ışığında Yunanistan Girit'te devasa bir Yunan deniz üssü hayata geçirip bu savaş gemilerini Fransa'dan aldı, Amerika'dan aldığı savaş gemilerini orada Türkiye'ye karşı, Türk ordusuna karşı, Türk donanmasına karşı kullanacak. Libya Yunanistan'a ultimatom vermişti. Girit açıklarındaki MEB alanından defol diye. Orada petrol gaz arayamasın, çıkaramasın diye. Türkiye, Libya, Kıbrıs, ahanda Ponçik Yunan yeni gemisine çocuk gibi sevinçli, heyecanlı alacak. Al bakayım. <laughs> Arkadaki o meşhur karikatürü tekrardan paylaşalım. <laughs> Ah, al sana şeker, al horozlu şeker. Sen o şekeri yalaya dur, biz sana neleri neleri çakı verecek. Bir çocuk gibi sevinçli Ponçik Yunan. Ama sevinci kursağında kalacak, ayrı mesele. Devam. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan-Türkiye arasındaki gaz antlaşması bu yılın sonunda bitiyordu. Gaz? Artık Azerbaycan'dan doğal gaz alamayacak mıyız? Hayır. Olur mu canım? Azerbaycan-Türkiye arasında imzalanan yeni antlaşmaya göre Azerbaycan doğalgazı 2030 yılına kadar Türkiye'ye ulaşacak. Yaklaşık 3,5 milyar metreküplük doğalgaz Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelecek ve gerektiği zaman daha fazla gaz gelecek. Ve ayrıca bu antlaşmayla beraber Türkmenistan gazı ilk kez Azerbaycan üzerinden Türkiye ile buluşacak ki elhamdülillah. İşte bu. Zenginliklerimizi birbirimizle paylaşarak, zenginliklerimizi birbirimize vererek ve böylece Türkiye'den Türk dünyasına teknolojiler, Türk dünyasından gaz, petrol, zenginlikler Türkiye'ye birbirimizle paylaşarak, bölüşerek büyüyoruz. Ekmeğimizi bölüşerek ilerleriz ve biz bunu yapıyoruz. Can kardeş Azerbaycan bunun en önünde bayrağı taşıyor. Allah'ınıza kurban Azerbaycanlı kardeşler. Ha, Türkmenistanlı kardeşlere de selam olsun. Gazınız gelecek. Tamam, Türkiye'ye geldi. Ya biz bu gazı Kıbrıs'ta da görmek istiyoruz. Bize de şöyle bir boru hattı çekin, bize de gelsin ya. Tüp müp derdinden kurtulalım arkadaş. Tüp bitti, tüpü kaldı zaten. Belimiz her tarafımız ağrıyor. Yaşlandık artık. Gaz getirin şöyle Çık çakmağı çakak, ocak yansın, yemeğimizi pişirelim. Olur, olur. O da olacak inşallah. Türkiye, Azerbaycan, BOTAŞ ve SOCAR firması 2030 yılına kadar antlaşmaya imzalar atıldı. SOCAR, Azerbaycan'ın dev firması SOCAR Türkiye'de devasa bir yatırımla petrol gaz alanları ihtiyacında bizimle beraber. SOCAR'a uzanan elleri kırarız ve dahi kırılıyor da. Aramıza fitne fesat sokmaya çalışanların kim olduğunu Persi, osu busu çok iyi biliyoruz. Amerika'nın DEDEAĞAÇ'taki gizli silahları, oraya gizlediği silahları Yunan basını ortaya çıkardı. Hop, bir dakika. Şimdi Amerika Yunanistan'ın biliyorsun Dede Ağaç'a devasa silah yığınağını yapıyor. Zırhlı araçlar gereçler getiriyor, bilinmeyen araç gereçler getiriyor, bilinmeyen silahlar getiriyor. Sözde bunları Dede Ağaç üzerinden Amerika Ukrayna cephe hattına gönderiyor, Romanya'ya gönderiyor, Bulgaristan'a gönderiyor, işte Polonya'ya, oralarda konuşlandırıyor. Sözde. Ama Amerika bu silahların içinde çok farklı noktada silahlar da getirdiği ve bu silahları Ukrayna hattına göndermediği, Yunanistan'da bilinmeyen sır bir askeri üste gizli şekilde sakladığı ortaya çıktı. Yunan komünistleri tarafından. Yunan Komünist Partisi bu soruyu Miçotakis hükümetine sordu, mecliste sordu ve Yunan basınına yansıdı. Yunanistan'da Amerika'nın gizlediği sır silahlar, gizli silahlar nelerdir? La helal olsun. Yunan'ın komünisti işe yaradı. Yunan'ın komünisti bile bir şey işe yarıyor. La bizdeki komünistler bambaşka çerçevede çalışıyor. Neyse, Zirtakiler ateşte oynuyor. Yunanistan'ın attığı bu adımlar, Türkiye'ye karşı bu gizli silahları yığması, Yunan askeri üslerinde saklaması. Bak, yalancının mumu yatsıya kadar yanar ortaya çıktı. Amerika Yunanistan işbirliği böylece ortaya çıktı. Türkiye'ye karşı sinsi bir planlar serisi hayata geçiriliyor. Hayata geçirildi. Uygulama safhasında devam ediyor. Johnny'ler Zirtakilere çok güveniyor. Türkleri Yunan'la durduracağız. Nah durdurursun. Neyi durduruyorsun? Elbet ama elbet Zirtakiler bir çılgınlık yapacaktır. Palikaryaların yaptığı bu çılgınlıktan sonra onların tepesinde dang! Ilık ılık bir sıcaklık hissedecekler. Türk'ün balyozunu, çelik yumruğunu hissedecekler. Maraş'ın edeleri, Elazığ'ın gakkoşları hazır. Zirtaki hoplatmaca biz de varız diyorlar. Allah'ınıza kurban kardeşler. Böylece durmadan, durdurak bilmeden ilerlemeye, Zirtaki'nin John ile yaptığı bu hazırlıkları bertaraf etmek için bir bütün, tüm vatan, tüm Türkiye ve dahi Türk Birliği ve dahi bizi seven devletler, milletler. Hazırız, daim hazırız. Gündüz kuşağı bu kadar. Gece haberlerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar. Gece geleceğim ha, bekleyin.